Evet kıymetli takipçilerimiz, Bayramiç Köyü'ne geldik. Bayramiç Köyü resmi yolumuz burası. Göl karşıda, Manyas Kuş Cenneti Gölü'nü hep çekiyoruz bugün. Manyas Kuş Cenneti hemen Melih göster. Göl karşıda.
Gösterdim.
Resmi yolumuz burası. Aracımız hemen burada, bakın aracımıza geldik. Burada 4100 metrekare iki parsel yan yana bir kare şeklinde bir yer çekeceğim. O yerde size tanıtmak istiyorum. Manyas Gönen yolu geçen araçlar buradan görünüyor. Kuş sesleri arasında şimdi yerimize doğru gidiyoruz. Size Manyas Kuş Cenneti Gölü'nü gösterdik. Köyümüz de hemen, evlerimiz hemen bakın. Hemen buralar ev. En son evler. En son evlerin olduğu yer. Havadan drone görüntülerinden daha net şu anda bölgenin durumunu göreceksiniz. Şimdi biz size o direkt sınır. Şu gördüğünüz elektrik direği sınır. Elektrik direği tam iki tarlamızın ortasında, sınırda. Yerimiz burası. Sevgili takipçilerim. Bakın. Sınırları buradan şu aşağı kadar olan kısım. İki parselden oluşuyor. 4100 metrekare. Direğin olduğu yer bu aşağı tarafta 4100 metrekare. Tam kare şeklinde bir 10 numara 5 yıldız bir tane yerimiz var. Havadan drone ile şimdi daha net göreceksiniz. Bölgenin durumunu, köyün durumunu, havanın durumunu. Bakın. Manyas Gönen arasındaki araçlar Manyas Karayolu'nu buradan görünüyor. Geçen araçları görüyorsunuz.
Manyas Ovası çok büyük bir ova. Coğrafyası çok büyük. En büyük coğrafyası büyük ilçelerden bir tanesidir Manyas Ovası. Manyas'ın da en son köyü buradan görünüyor. Bu görünen köyümüz Akçaova Köyü. Bu köyde araziler çok değerli. Neden değerli? Gönen'e yakın, ulaşımı kolay. Manyas yolu üzerinde 10 dakikada arazinizdesiniz. Burayı imar sınırında burası. İmar sınırında bir yer. İleriye doğru değerlenebilecek yatırımlık arazilerden diyebiliriz. Resmi yolu var. İçine yani bir projede bir şeyler yapılabilir. Küçük mini çiftlik yapabilirsiniz. Yani amacına uygun ev ve dam, depo vesaire şeklinde mimar mühendislerden görüş alarak her türlü amaçla kullanabilirsiniz. Manyas'tan gelen Manyas kapalı su sistemi geliyor şu anda. Çalışmalar devam ediyor Manyas'tan. Bu bölgeye de su verilebilir diye düşünüyorum. Yani köye yakın bir noktada resmi yol olan böyle yerler bulmak çok zordur. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak değerli müşterim. Aydemir Emlak YouTube kanalımızda lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Gönen'e dediğim gibi 10 dakika, Manyas'a 10 dakika, tam ortada bir köy ve köyün yanında da bu şekilde dikdörtgen şeklinde bir arazimiz burası. Tam bir yatırımlık geleceği olan bir yer burası değerli müşterim. Köyümüzün kahvesinden tutun da marketleri, kooperatifi, her şeyi var yani. Köy büyük bir köy. İki mahalleden oluşuyor. Çerkez Mahallesi de var ayrıca. Bir de yerlilerin oturduğu, yani manavların oturduğu diye biliyorum. Macirler karışık ama bir de Çerkez Mahallesi var. İki tane mahalleden ibaret bir köyümüz burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine güzel yerleri kaçırmayınız. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden, Aydemir Emlak kanalımıza abone olan tüm sevgili takipçilerimize en derin selam ve saygılarımı sunuyorum. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.